Sen iki ters bir düz kırgınlıkları örerken beş numara şişle Yumuşacık kakaolu kekler yapardı karşı evin annesi İmrenirdim Mutfağındaki eksik malzemelerden bir haber Tepeleme dolu kızgınlıklar yüklerdim dişlerimin arasına Bilmezdim anne Karşı evin babasında bitermiş iş Bunu görmezdim Hep başın ağrırdı Başın hep ağrırdı Sırf bu yüzden bile bazı zamanlar seni sevmezdim. Küçüktüm anne, küçüktüm. Bilseydim evinde su faturası ödenmemiş, çeşmeden akmayan suya isyan etmezdim. Sen iki kere ikinin dört ettiğini ekmek hesabından bilirken, mis kokulu çamaşırlar asardı karşı evin annesi. Özenirdim. Ellerindeki çamaşır suyu kokusundan rahatsız, çocukça bir küskünlük eklerdim gecelerime. Oysa, oysa ellerin ruhumu akarmış saçlarımdan. Ömrümü tararmış titreyen parmakların. Bilmezdim anne, büyümek denen illet dayanıncaya dek kapıma, ellerinin ne muhteşem olduğunu bilmezdim. Küçüktüm anne, küçüktüm. Yoksa... Yoksa gün aşırı patlayan sarı ampulü, Mumla yamayacak güce gönlünü ezecek kadar ezilmezdim. Sen çalış süpürgesiyle süpürürken dış kapının ağzını, Taze boyalı saçlarını savurarak süzülürdü karşı evin annesi. da yüksek topuklu bir isyan. Düşündüm de ne iğreti dururdu o topukların üstünde dursan. Senin çatlamış ayakların vardı anne Hacı Şakir kokardın en beyazından. İncecik bir yemeniyle gizlerdin. Ölünce her bir teli yılan olacak sandığın sırma saçlarını çok yeni anladım anne. Ağıran her saç telinden üstüme düşen payımı. Çocuktum anne, çocuktum. Bir bisikletim olsa bütün mutluluklar benimdi. Babam eve sarhoş gelmiş, Geç gelmiş, hepsi sabah sokağa çıktığında biterdi. Bilmezdim anne, karşı evden arta kalan çantalar dolusu giysi, Üstümüzü cuk otururken ruhuna azap olur akarmış. Bilmezdim benim annem, gözünün yaşıyla her bayram arifesi vitrinlere bakarmış. Sen, ilkokul fişlerimi kardeşimle ecelerken, telefonu keşfetmiş karşı evin annesi. Bilsen ne cahildin, ne görgüsüzün gözümde. Yak deseler yakacağım o dakikalar dünyayı. Yık deseler ne şu eski divan kalacak, ne çiçekli perdeler. Şimdiki aklımda ah bir sorsalar bana desem. O tertemiz günlerim hani şimdi neredeler, neredeler. Ben ay sonunu nasıl getireceğim diye hesaplar yaparken bir gün oğlum nefes nefese yararak ortalığı girdi içeri. Yumuşacık kakaolu kekler yapmış dedi karşı evin annesi. Çok geç anlıyor insan anne. Çok geç anlıyor. İlle de kendi annesi. İlle de kendi annesi.